Evet, günaydın herkese.
Günaydın arkadaşlar.
Bugünkü yol sohbetimizde ben seni biraz soruya tutmak istiyorum.
Ha.
Sorular sorular değil de şöyle bir şey sormak istiyorum. Sence başarı ne demek?
Hmm. İşte bunu birkaç kelimeyle anlatamam ki.
Sabah sabah. Sence ne ifade ediyor yani mesela ne başarılı olmanı yani mesela ne yapsan sen diyeceksin ki tamam okey ben başarılıyım. Herkes için farklıdır ya hani.
Ha. İşimi sevmek bence.
Sevdiğin işi yapmak. Ha.
Evet, aynen. Sevdiğim işi yapmak başarı getirir zaten.
Çok güzel bir bakış açısı. Hiç bu açıdan düşünmemiştim. Doğru, aslında insan sevdiği işi yapıyorsa zaten başarılıdır.
Evet.
Onun bir pik noktası var mı sence? Hani başarının bir pik noktası.
Tabii sadece sevdiğin işi yapmak değil. Yani işte azimle çalışmak, disiplin, düştüğün anda bir daha ayağa kalkabilmek, düştüğün yerden bir şey alıp da kalkabilmek.
Hı hı. O devam mı ediyor? Doğru.
Yani kalkarken de bir şey öğrenerek kalkıyorsun sonuçta
Çok iyi.
bence.
Yorumsuzum. Bu arada çok düşündürdü beni. Belki alt yazıya biraz fikir yazabilirim ama onun haricinde yorumsuzum. Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Her zaman.